قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد.
Ya Sadık el-Vaad ya Allah, Ya Ali ya Allah, Ya Gani ya Allah, Ya Şafi ya Allah, Ya Kafi ya Allah, Ya Vafi ya Allah, Ya Baki ya Allah, Ya Hadi ya Allah, Ya Kadir ya Allah, Ya Satir ya Allah, Ya Kahhar ya Allah, Ya Cebbar ya Allah, Ya Kahhar ya Allah, Ya Cebbar ya Allah, Ya Gaffar ya Allah, Ya Fettah ya Allah, Ya Cemil ya Allah, Ya Garib ya Allah, Ya Mucib ya Allah, Ya Habib ya Allah, Ya Cemil ya Allah, Ya Garib ya Allah, Ya Mucib ya Allah, Ya Habib ya Allah, Ya Azim ya Allah.
İşimde Allah, dilimde Allah, zikrimde Allah, fikrimde Allah, aklımda Allah, aşkımda Allah, aslımda Allah, kanımda Allah.
Hasbi Rabbi Cellallah. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا.
Allah'ım, Cuma günü hürmetine benim dualarımı, bana dua edenlerin duasını, benden dua bekleyenlerin duasını ve ümmeti Muhammed'in dualarını kabul eyle. Amin.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Bütün güzel kapıları açan, darlık da senden, bolluk da sendendir Rabbim. Hem darlıkta hem yoklukta yüzü ak olanlardan eyle bizi. Bizi güzel rızıklarla rızıklandır. Bir gün sana döndürüleceğimizi asla unutturma bize. Senden kalp zenginliği istiyoruz. Kalbimizi zengin kıl ve bizi sebeplerden salim eyle. Amin.
Rabbim şu mübarek cuma günü duaların kabul olunduğu bu vakitlerde işlemiş olduğumuz hatalarımızı, kusurlarımızı, günahlarımızı af ve mağfiret eylesin, rızıklarımızı genişletsin, ömürlerimizi mutlu kılsın. Ey kapılar açan Allah'ım, bize hayır kapılarını aç. Cuma'nın bütün hayrı, bereketi, feyzi üzerinize, üzerimize olsun. Hayırlı cumalar.
Bu gece sabah olmadan zorluklarınız kolaylığa, darlıklarınız bolluğa, karanlıklarınız aydınlığa, yokluklarınız varlığa, korkularınız güvenliğe, dualarınız kabule uğrasın. Gecenin şerrinden Rabbim sizi ve sevdiklerinizi muhafaza eylesin.